Yağcı.
İşte zaten o pozisyonda durmaması gerekir. Kafasını ya sağa ya sola dediğim anda.
Evet. Şimdi evet bastırdı Turan Balaban. Sevgili seyirciler, genç Turan ünlü rakibinin elini öpüyor. İşte yağlı güreş bu. 1,5 saattir mücadele ettiler.
Evet.
Daha sonra Turan Balaban bastırdı ünlü rakibi Şaban Yılmaz'ı geçerek artık ben de varım. İsmail abimin boşluğunu doldurmaya hazırım dedi. Turan Balaban bir kez daha ekranlara gelsin ağırlaştırılmış şekilde sevgili seyirciler.
Evet.
Müthiş bir mücadeleydi. Çeyrek finale kalma mücadelesinde son karşılaşmada Turan Balaban yapacağını yaptı ve tecrübe rakibini bakın buradan çiftleyerek indirdi. Şaban'ın yapacak bir şey yok. Bir anda çabukluk, çeviklik, atiklik Turan'a karşılaşmayı kazandırdı.
Evet.
Bülent Yağcı bak elini öpüyor. İşte yağlı güreşin ahlaki dinamikleri bu. 1,5 saattir Er Meydanı'nda Dualıçayır'da savaşanlar, yaşı küçük olan büyük olanın elini öpüyor. Ve burada bir helallik var.
Evet.
Usta hakkını helal et. Seni yendim ama yapacak bir şey yok. Burası Er Meydanı diyor Turan Balaban. Şimdi Hasan amca Akçay'da çok mutlu, çok